Göstericiliğiyle yönetildiği, sağlığın piyasa, piyasalaştırılmaya çalışıldığı, sağlıkta şiddetin yakıcı sorun olmaya devam ettiği bu ortamda her şeye rağmen ilkeli duruşundan ödün vermeyen yirmi altı onurlu yılı olan sendikamızın kuruluş yıl dönümünde bize katıldığınız için teşekkür ederiz. Halkın sağlık hakkı, emekçilerin birliği ve halkların kardeşliği şiarları ile popülizmin değil, ilkelerin yönettiği bir anlayışla mücadelemize devam ediyoruz. Hepinizin desteği ve yoldaşlığını derinden hissederek öncüllerimizden aldığımız bayrağı onurla taşımak, gelecek nesillere yaşanabilir bir dünya bırakmak için var gücümüzle buradayız. Sevgili dostlar, kamu emekçilerinin altmış yıllarında başlattığı örgütlenme çabaları darbelerle ortalar, ortadan kaldırılmaya çalışılmış, ancak doksanlı yıllarda yasaklara rağmen başarılı olmuştur. Sağlık ve sosyal hizmet emekçileri doksan yılından itibaren arka arkaya Genel Sağlık İş, Tüm Sağlık Sen, Sağlık Sen ve Sosyal Hizmet Sen sendikalarını kurdular. Zaman içinde bu sendikalar birleşerek bir Ağustos doksan altı yılında sendikamız SES'i kurdular. SES'in öncesinde ve sonrasında sendikamız ve konfederasyonumuz üzerinde siyasi iktidarın çok büyük baskıları olmuştur. Bu dönemde sendikamız üyesi birçok sağlık emekçisi emek demokrasi mücadelesi verirken hayatlarından olmuşlardır. Buradan üyelerimiz Necati Aydın, Ayşenur Şimşek, Bahçet, Behçet Aysan, Eyüp Ergen, Abdülaziz Yüral, Şeyhmus Dursun, Yusuf Demirci ve Köksal Aydın başta olmak üzere bu mücadelede kaybettiğimiz arkadaşlarımızı saygıyla anıyoruz. Yitirdiğimiz bu arkadaşlarımız hala mücadelemize ışık, ışık veriyor. Sevgili dostlar, günümüzde sağlık sisteminin piyasalaştırılması için rıza üretilmeye çalışılıyor. Bu rıza oluşturabilmek için de sağlıkta şiddet, beş dakikaya düşen mücadele, şey, muayeneler, hemşire başına O E C D ortalamasının çok üstünde hasta, sağlığın her alanında az personel, çok iş, atama bekleyen sağlıkçılar ve